And I am coming from Geneva, from Switzerland, and uh, usually I
Türkiye'nin sağlık ve spor alanındaki önde gelen kurumlarından biri olan İzmit'teki merkezde işletme müdürü ve fizyoterapist Oğuz Gücin ile kurucusu Ebru Gücin liderliğinde özel hizmetleri ve dünya standartlarında eğitimleriyle dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Sağlık ve spor alanında sunduğu geniş yelpazedeki hizmetleriyle toplumun sağlıklı yaşam ve spor deneyimi için mükemmel bir adres olarak yerini sağlamlaştıran merkez, akuatik terapi alanındaki uzmanlığı merkezi Türkiye'nin en öncü kurumlarından biri haline getirdi. Fizyoterapist Oğuz Gücin, İ A T F ortak kurucusu ve dünyada akuatik terapi denince akla gelen ilk isim olan Johan Lambeck'in akademiye ziyaretleriyle büyük bir başarıya imza attı. Johan Lambeck akademiye gelerek yoğun bir işbirliği projesini başlattı. Su Akademi'nin öncü ve deneyimli ekibiyle birlikte beş farklı uluslararası konsepti Türkiye'deki meslektaşlarına ilk kez ulaştırarak akademik alanda büyük bir ilerleme kaydedildi. Oğuz Gücin çevirmenlik ve asistanlık desteğiyle Lambeck'in eşsiz bilgi ve deneyimlerini Türk meslektaşlarıyla paylaşarak akıllara durgunluk veren bir akademik etkileşim yarattı.